Şöyle bir çarptırma kombosu. Baba çok güzel oynadık burayı ya.
おいおいおい、上に上がりゃ関係ねえ。おいおいおい、ドケモンども。おいおいおい。
Gençler merhaba, videoma hoş geldiniz. Bugün mükemmel bir içerikle karşınızdayım. Lee King Mid yapıyoruz bugün. Taptım. Tap denk geldiydi. Zaç aldılar. beş yüz K zaç var arkadaşlar. Tank dilenecek. Uğraşamayacaksın. Orianna var karşıda. Arındır almış. Veigar'da sıkıntı çıkar. Veigar dedim oğlum sen taba geç. Ben de çocuğu tokatlayan, eline veren. Tamam abi dedi, niye olmasın dedi. Geç sen bildiğini yap dedi. Ben dilenen tapta dedi. Okeyledik.
Yalanı konuşuyorsun biliyor musun? Tabii abi. Helal olsun.
Mid'e geçtik. Videoya geçmeden önce bu videoya bir K like denemesi yapalım. bir K like gelecek. Çok basit gelmesi lazım. Sizden bir like isteyeyim dedim. Ona göre videolarımız da öne çıksın. iki level olan ben bunun ağzına tüküreceğim, merak etmeyin siz. Hiç merak etmeyin. iki level oldum da ben seni keseceğim, merak etme. Dürtmeye devam et. Sıkıntı yok. Devam et, devam et. Devam et kanka, vur.
Sizinle burada değil, dışarıda oynayacağım.
Potumuzu içelim. Kalkan var bizde. Sıkıntı yok. W'den de can yenileriz. iki level oldum da defterini düreceğim ben senin. Arındır almış. Ignite'ımızı ona göre atmamız lazım. Ende gibi kaçar gidersin. Tak diye F B'yi nasıl aldım? Baba Yondaime verdiği sözü her zaman tutar bakın. Bunu unutma. Yondaime verdiği sözü her zaman tutar. İki levelde adama defterine düreceğiz dedik mi dedik. Arındır atmadı adam, korkudan ne edeceğini şaşırdı. Flash milaş attı. Gene keseriz sonra. Q'larlara da şöyle dürtelim. Çok wave olduğundan adamın üstüne gidemem. Bu wave'in arkasına belki şey yapabiliriz. Devam et dürtmeye kanka. Gene keseceğim seni. Hindi gelemeyecek işte. Şimdi şuraya gelemeyecek. Oturdurun ki gelirse.
Oy baba ya baba, yine yaptı yapacağını. Yine Yondaime klasiği koydu adamın kafasına.
Aynen aynen.
Dilencileri sevmiyoruz kanka. Biz dilencileri sevmeyiz. Oyunda gelip de öyle arayan alam, dürtem duram, ibnelik yapam yok baba. Veigar'ımız gank yedi. Bariyeri var mı? Yok. Geberdi. Adam işkence çekiyor benim yüzümden. Orianna on dört farmla takıl amcaoğlu. Ben yirmi dört farmı bulmuşum. Niye Q fullliyorum? E de fullleyebilirsiniz de. Adam E range'ime sürekli girmediği için yani E ne durumlarda fullersiniz? İşte Yasuo Carçurt olur karşıda. Üstüme tekrar koşarsan geberdirim. Yasuo Carçurt olur. Zaten ben adamın E range'ine giremediğim için Q tutturursam veya totem, totem W atarsam adamın üstüne gidebiliyorum. Aha. Tam bir slow'da ben oğlum. Öldüm ben. Orada bir N T ölüş. Hadi lan gider ayak onu da kesiyordum az daha. Ultim geldiydi. Kesseydim ultim gelecekti. Ben öldüm ama sıkıntı yok. Biz de kötü durumda değiliz de orada ölmeye de bilirdik yani. Önümüzü görmeden iş yaptık. Orianna dört level, ben altı levelim. Şurada adam. Şuradan dolanalım da adama bir şok etkisi yapalım. Azıcık daha ittirirse geberteceğin adamı. Bora totem atmış muhtemelen de. Şöyle atabildiğim max hasar atayım adama. Şeyi gördüm oradan onu. Var mı bir E koçum? E at. Yat oğlum aşağıya, sen kime gank deniyorsun bilmem ne işleyin sen ya. Farm almaya bile gelmesin. Gel oğlum. Gel gel. Gel gel. Korkma gel. Totemim olsam ben gene keseceğin adamı. Totemim yok. Ölme. Öldüm ya. Adam flash'ı demin attı sandıydım ben. Çok zorladık ya maybet. İşte ben bir huiteme alacağımın yerine iki tane pink ward alsam her zaman haklıyım. Yok abi ya. Totem olsa orada otuz kere keseceğim adamı. Üstüne atlayamadığımdan kesemez. beş yüz tane de farm var. Dilenci Orianna bir üç gidiyor ama benim sinirlerimi ona sıfırmış gibi zıplatıyor. Şu salağın ormanını bir gasp edelim. Baba Counter Jungle benim kaderim. Şu adamlara bir dive atalım bu arada. Eyvallah. Enden de keseriz. Orianna salağı hala midde. At babam.
İki killimi alır ben yoluma bakarım yani. Lane'de oynamayı sevmememin bir sebebi de bak adam dileniyor kanka. Ulti var mı bizim çocukta? Yok emme keser herhalde, flash yok. Kesti kesti. Adam lane'de dileniyor. Kill vermeyecekse vermeyer size. Kanserliyor ama jungle'da istediğin yere gidiyorsun kanka. Lee Sin güçlü. Mid'de de güçlü ama işte böyle bir lane'e sabitlenip kaldığında sıkıcı bir oyun geçiyor. Ben roam'ımı koyuyorum tabii ki de iki killimizi bottan alıyoruz. Base'i bir koyalım şurada. Item bitti bizim. Orianna'nın beni bir ve birde full H P iken kesme şansı sıfır. Deminki ölüş sebebimiz de fazla zorladık. Benim hatamdı. Yani adam yoksa ben hayatta kesemez. Base atmamışım orada. Ulti yedik geberdik. Ben de geliyorum oraya. Orianna da orada. Sıkıntı yok. Kayn azıcık dilen amca oğlum. Dilen amca oğlum. Yetiştik. Orianna kime öldü lan orada? Salalım o kill'i de adamcık alsın. Kasılsın, jungle kill alması iyidir oyun. Kendimden biliyorum. V P T M yazalım. Gördüm orada adamı. Oraya doğru yürüyelim hemen. Totemliymiş. Ben totemin üstünden geçmişim aslında ama beni görmemişler mi? Hepsi botta oyun adamların. Şöyle bir çarptırma kombosu. Ignite'ı koydum şuna. Baba çok güzel oynadık burayı ya.
Spiderman.
Hemen Drake'i alalım. Adamların orada olduğunu biliyordum. Çünkü Pink Ward'dan geçtim ben. Orianna da midden kayboldu. Dedim orada bir katakulli var dayı. Sakata gelmeyelim, sakata getirelim. Pustuk. Fokus yemediğinde zaten Lee King ne kadar güçlü. Hepiniz görüp biliyorsunuz. Bizim adamı eskitiyorlar. Hadi kaynam. Yedirdiğim karpuzu kabuklarının öde bedelini. Öldük herhalde bu arada az. Oo, gider ayak aldık adamı. Çok güzel. Çok güzel. Gider ayak aldık adamı. Hiç sıkıntı yok. Ben tanklayabilirim burayı. Adam flash attı dayı ya. Kesseydim can geleceği ondan da. altı asist yerine bir, bir asist de beş kill daha olsaydı çok daha tatlı görünürdü. Tabi de biz karşımızda adamı paramparça ettik daha biri altı adam. Buraya gel la. Git.
Lan kesecek lan adam bir de beni. Şaka gibi. Bu killleri ben alan kanka gel. Triple'ımız var orada. Alamadık triple'ı. Neyse ikide iki attık en azından. Flash'ını aldık adamın. Felaket ötesi bir hasarımız var. Lee Sin mid'i de baba felaket oynar. Ama dediğim gibi neden oynamadığımın sebebini de açıkladım. Her istediğim lane'e gidemediğim için aha. Baba bir şeyler oldu oradan mı? Ölüm gibi bir şey oldu. Kesin amcaoğulları bunları. Güzel. Bu ne yapıyor acaba ya bu arada? <laughs> Adam bir de beni keseceğine inadıp ignite atması peki. Hayretler içerisindeyim şu an. La biz sütün mütün tutturun kendi adama. Vay. C T R altı basma mı? Anlıyorum. Oh my gosh bro. Yine flashlar milaşlar havada uçuşuyor. Oo, çok kötüsün sen Leon emme ya. Sen biraz fucking kötüsün yani. Biz Yondaime'de fucking kötü diyoruz böylesine. Seni görmediğimi sanıyorsan yanılıyorsun kardeş. Lee Sin Veigar kombosu da güzel bir combo bak. Veigar öleceksin şimdi. Götünle inatlaşmadanca, donuna sıçmadanca uzaklaş buradan. Veigar E açtığında, Lee King ultiyi koyduğunda bir stun daha yiyor. Lee King duvarlara atabiliyor yani adamı. Bence güzel bir combo. Oo. Seni bırakacağımı düşünüyorsan yanlış düşünüyorsun. Şunu da indirin arkadaş, bu sümük gibi gezenler botmasın, borlarda canımı sıkıyor benim. Bu oyun bu arada biter gencolar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, hala da kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Böyle videoların devamının gelmesi için de yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
I love everything.
四代目、貴様わし以上の春心使いよの。
Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
四代目。